Ama şimdi kapıcılar ne yapıyor?
Yapalım bir tane.
Şu arka. Bunun da şey yeri yok ya. Şey yerinden şeyle gergi çakıyorlar, vidalıyorlar.
Direktmen kapıyı yo direkt kapıyı vidalayak, kapıyı da daha üstüne. Ee, üzerine de bant ya, kağıt bant var mı açar?
Bir daha uğraşmayak.
O daha kolay çözüm de.
Ne var mı? Ne dedin Ali?
Kapıyı dikiyorsun şuraya, gönyesinde şeyinde.
Hı.
Hepsini bir et gitsin.
Birimiz camdan çıkıverek, camdan girelim, bir sorun olmaz.
He, camdan doğru. Bir daha uğraşmayayım diyorsun ha.
Hangisini sokuyor? Buna mı buna?
İki tarafa doğru.
Zaten iki, iki delik şey yapmışlar.
Şurada alttaki karton yüksek atarsak değmez.
Te diyorum Seyit, eskiden diyorum kasalar şeydi biliyor musun? Tahta mı beş ne sağlamıydı biliyor musun?
Ona çok para şimdi. Ben baktım da işte şey internette koyuyorlar da e, beş yüz dolar.
He. Ama ne kapı şeyleriydi.
Ya on beş on altı bin lira.
Biteceği. Hiç gerek yok o zaman.
Masif kapı, direkt ahşap kapı yani.
Yani o kadar kaliteliydi ki. Bu suntalar şeyin arkasına, elbise dolabının arkasına çaktıkları sunta bu. Şu kenarlarındaki.
Hayır, bu sunta değil.
Sunta değil mi?
Medefe bu.
Şunu, şunu diyeyim la, sunta değil mi şunlar?
Medefe, medefe.
Ha, ben sunta diyorum abine, ne bileyim elbise dolabına.
Sunta talaş birleştirme, medefe toz birleştirme.
Biraz daha iyi diyorum.
İyi diyorlar da bence ikisi de pek bir işe yaramıyor. Ya iyi kullanışlı da onlar suya hiç gelmiyor. Bir de vidayı bırakıveriyor yani şey yapıyor.
Şey yapıyor değil mi? Araya e, şey koymayınca o dediğin gibi tez şişer. Banyoya cam araya çekilirse duşakabin o şekilde kullanılır ama öyle olursa vay gider.
Bu banyoda her türlü alttan alttan şey yapar.
Su alır ya. En iyisi ya dediğin gibi ben bilmiyorum vallahi ne yapacağız.
Hem
Seyit şura geniş duruyor altı yengem kaçsa.
daha kapatmadık yine.
Hatice, senin nereye birader, sen
Ver bana.
Ne istiyorsun?
Hele birader bir gösterin ben buna. Tamam çek.
Gördün mü?
Bu şeyi iyi yapamamış.
Nereye?
Azıcık daha diyor hani.
Burayı nasıl iyi yapalım? O vurunca kaydı herhalde birader. Al şöyle.
Öyle mi?
Biraz kaydırdı.
Elleme elleme.
Oturdu mu şimdi?
Orada bir şey yok ki burada.
Şu yanına diye hani.
Ha, bir daha vur.
Tamam.
Tamam.
Bu iş böyle işte.
Dur birader.
Yapacak bir şey yok Seyit.
Yo, neyi var ya?
Öyle böyle yerini bulacak kapıyı.
He. Ha, hani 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 küçüktü?
Şuralarda he?
He, hani küçüktü.
Ne bileyim ufaktı.
Ha dur, duvar örmüş ya abim ya. Ben onu ördüğünü unutuyorum.
Duvar ördü ya yengem.
Şunu unuttum ben.
Biraz daha şeydi yani genişidi. Şu kadar büyüdü yani. Oralar önemli değil oralar. Şey girsin yeter, yatak girer herhalde ya.
Oğlum.
Ali kapıyı Seyit. Kapılar içeri, şuranın kapısı dışa açılacak.
Metre çok mu?
Yok. Daha şey metre alır mı?
Haberin olsun ha.
He.
Bak bak bak.
Diyelim ki şuranın kapısı dışa açılacak ya. Hepsi bir açılır mı? Dışı.
Bak şimdi biz şuradan ölçü koysak şuradan yetmiş dokuz, yetmiş sekiz buçuk.
Ona göre.
yetmiş sekiz buçuğa ben bir tahta kesimi getireyim. Şurada metre yok.
Git bakalım. Terazi kullanalım.
Terazi.
Terazi, teraziye pek verme de ilk gönyesine bak birader.
Gönye mi?
Teraziye de.
Gönye bakarsın. Bir de terazi bakalım.
İyi, yok mu? Var mı acık?
Teraziniz de bozuldu sizin.
Boz. <laughs> Arada oluyor. Yapacak bir şey yok. Terslikler oluyor işte. Bilemiyorum. Şurada tam tersine biraz daha ufak çıktı. Burada pimapen değil kapı.
Ya abi sen yukarıya göre ayarlasana.
İçten içe aldığım zaman seksen.
E, aşağıda mı seksen?
Dur şuradan dıştan dış aldım şuradan. En önemli şurası.
Tabii yetmiş dokuz.
yetmiş sekiz buçuk.
yetmiş dokuz değil mi?
Burayı genişlettin mi o saat?
yetmiş sekiz. Nerede? Bunu kaldıracağız, tamam mı?
Benim telefon da bozuk o zaman. Ben telefondan da baktım, teraziden de.
O Seyit. Seyit tamam dedi, terazi dedi Ali.
Hı?
Telefonuyla baktı da tamam mıydı?
Telefondan ne bekliyorsun ki değil mi yenge?
Metre. Demek ki metre metre. Bilemiyorsun ki.
Mesela buna göre de daha içe gelecek.
Hani. Neyse. Yapacak bir şey yok, oldu. Başa gelecek.
Ne?
Ali. Başa geldi diyorum, çekilecek yani. Öyle böyle kapıyı yapacak. Kurtuluşu yok.
Aralarına köpük doldurur. Yeniden bir dahası var.
Şey yapman lazım. Keser getireyim mi?
Keseri birader dışarıda tam alamam lazım.
Keser elindeydi yedem.
Dönecek mi? Şurayı mısın?
Kapıların daha köşelerde var değil mi? Dört taraf şuralar.
He?
Şuralarda var diyorum. Köşelerde var kapıların daha. Çerçevenin yanlarının çıtaları.
Hı.
O tahta geçici olarak tutsun değil.
Var bir. İpimiz neredeydi?
İpi ne yapıyor?
İp mi?
İpi mi birader? İpi şimdi
Dur bir bulayım. Dur bir dakika.
şuradan
Ama bir cimcik kapı bu kadar zor muydu ya terazisi? Ali.
İkinci kapı.
ortadan da sıkıştırabilirsin.
O belirlemez mi?
Vallahi. Kapıyı hemen alıyorduk, hemen oturtuyorduk başıma. Ne işlere getirdin?
Abi şimdi biraz fazla gitmiş.
Bir dakika. Kapıların şeyine bakalım.
Kapı arkadaşlar.
Fazla mı gitmiş?
O ufak olunca tam dengesini
Dur.
Yani üç milim var.
sağlıyor.
Uh, çok iyi. Abi yukarıda terazi arıyorsan senin duvarın terazi.
Hı.
Şu. Yamukluğu da bu kadar.
Yamukluğu yok birader bence.
Kapıyı diyorum.
Yok.
Yok mu? O zaman terazi olsun.
Kapıda yok. Tabana baktım mı taban zaten şeydir birader.
Ha, teraziyi böyle çevirince de terazi.
Terazi değil mi?
Hı. Dur şimdi bir de şunun zımbırtıyla ölçelim.
Telefona bak bir, bağlı mı? O da mı? Telefondan ölçülüyor.
Telefonla ölçelim. Burası terazi. Telefonda da bir derece var.
Bir derece.
Bir santim.
Şuraya yukarı mı alacak?
Yani evet. Şura aşağı inecek ya da buraya yukarı kalkacak. Telefona göre. Demin senin teraziye göre de öyleydi. Ya benim telefona göre epey var. Bence şu üstteki duvar terazi şu.
O şeyde var, kasada ya bir kenarda.
Su terazisine mi şey yaptın Ali?
Elimizdeki bütün terazileri kullanıyoruz yenge.
<laughs> Kullanmadık. Telefondan başladı. Metreden, su terazisinden, ondan, hortumdan çıktınız bakalım.
Birader yarım santim şuraya yukarı kalkacak.
Neresi?
Şura.
Yer.
E, tamam, tamam işte. Demek ki ikiye birdi ya. Benim telefondan terazinin bir tarafı doğru söylemiş.
Sen şunu bir tut. Şunu bu tut şimdi.
Seyit, şura tam ya. Bence şura acık aşağı ayağa kalkacak.
Hadi bir dakika.
Aha gör bak sen yukarıya.
Şöyle.
O şeyi al bakayım kazığı bir. Ondan olabilir Ali. Çıtadan.
Şimdi.
Alta sokmak için yarım santim mi iki santim mi?
Alta sokabilir bak onu.
Yarım.
Çünkü o yanına sokmuş. Ora güzel, şu tarafta yok bence. Ali. Altında. Ondan olabilir.
Bu işler çok berbat bir işler.
Ne ya? Kapı mı?
Kapı kasası koyma.
Çok yaptım deyince ben kolay olacak sandıydım.
E, kapı, kas. E, kapı yerine olmadı. Tüm olaydı böyle bu sıkıntı olmazdı. Yani kapının ufak olması başına bu işler açtı Ali. Yeniden duvarı da tam denk gelmedi işte.
Başka bir şey getireyim mi? Olmaz mı?
Yok şimdi.
Şimdi sen onu boşuna çaktın.
Niye?
Oraya çaktın, şuraya çakacaktın, altında su tarafı gitmesi lazım gelecek ya şimdi.
Aralarına silikon mu çekiyor?
Evet.
Köpükle sıkıştırıyor.
Köpükle kapı tutsun değil. Şurayı ne örecek?
Nereye?
Şu ırık yeri.
Orayı da köpük sıkacak.
Dolacak bir.
Ha?
Dolacak. Doldu bile.
Ya duvar oraya.
Zaten beri tarafları da çıta olacak değil mi?
Hı?
Şeyciler de öyle diyorlar. Pimapeni takan adamlar da öyle etti. Camlara ne top.
Onunla bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya sıkar bırak.
Azaltıyor.
Az dolduruyor.
Çünkü orada ırıklık var ya ondan. Yoksa orayı tutacak, betonun vazifesini görecek. Heh.
Beton beton doldurmuyorlar. Direkt pervazı kapattı mı kapandı.
Şu iyi işe yaradı. Bayağı. Bitti mi?
Nasıl?
Hı. Önceden onunla bayağı Seyit.
Hı?
Şu ondan iki üç tane kullanıyordu. Şimdi etçik bir taneyle bir sürü bayağı bir iş tabancasına. Boşta boşa he.
Evet. Böyle gazı boşa kaçmıyor.
He, hem de boşa hiç denmiyor biliyor musun? İyi oluyor bak. Güzel tam şeylerinde iyi oldu. Hı. Bu donunca mı kapıyı takacak?
Tabii. Kuruyunca çıkmaz mı abi?
Bilmem.
Benim bu ortada destek yok ya, şişmez mi?
Bu kolay kolay da fazla ayar bozmuyor ya.
Bozmuyor mu?
Bozmuyor. Öbür köpük bozuyor da bu bozmuyor.